Olacak. Sordum ben videoda. Hepsi neden niye zümrüt altın altın yirmi tane niye altın veriyorsunuz söylerseniz burada sevinicileri var. on iki mi bende? Ben bunu on iki mi? beş seviye yaptım.
Ay Süleyman. Ablacığım hadi dokunma yine oralara, üzülme. Hadi.
Belki de ben kılıç yapıp ve
Allah rahmet eylesin.
ben kaçıyor.
Ee, kız oluyor muyuz?
Ee, söyleyeyim bu kaçamayacağım.
Avukatmışım. Bir tek o kadarını öğrenebildim.
Oo, mesleği de var. Ne güzel.
Sen, sen ortaya geldim ben yazık.
Havasından değil mi?
Ya bizim de hep böyleydi.
Ne?
Bayağı aklı başında bir kız. Bizimkiyle de araları bayağı iyi. Bence o. Oldu bu iş.
Bakın çıkacak sırada. Lan benim bana bir taşı koyuyor. İnatçı. İnatçı oğlum yani, inatçıdır ya.
Ama çözeriz.
Ha,
Hadi sana zahmet.
yani
Ketumdur bizimki, anlatmaz hiçbir şey. Ay sorulmaz, koskoca adam oldu çocuk, değil artık yani.
Yok yok.
Canım benim. Paşam afiyet olsun.
Size de teyzeciğim, size de.
Hadi bakayım.
buraya adı adı
Kapora söz telefon.
diğerinin diğerinin olmadı çünkü yere adı, adımın ben ortaya gösterdim yok olmaz dedim.
Mecidiye'ye geçeceksiniz tekneyle.
Öldük.
Oradan Atina'ya. Pasaportlar hazır olacak, sizi teslim edecekler.
Oradan da Amsterdam'a değil mi?
On iki. Lan
Pasaportlar sağlam değil mi? Bir sorun çıkmaz.
En sağlam adamı aradın Burak. Ben sana kazık atar mıyım?
Atmazsın biliyorum. Ne olursa olsun sen bana sırtını dönmezsin.
Eski dediğin insanlar eski borçları da hatırlar. Ama bu iş çok büyük risk.
Abi.
ben ben burayı kaç dakika canlı canlı kalacak?
Efendim. Alo Kaptan Asaf ben.
Ben bunu çatıyı kapattım.
Sizi kaçıracak kaptanı buldum. Mesut Kaptan. Bu gece on ikide Balan koyunda olun. Koyda olmaz. Açıkta buluşalım. Açık İskeleye yanaşın.
Sü dü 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 du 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 du.
Öyle olursa on ikide. Ben
Şüphelendi mi acaba?